Günaydın. Arkadaşlar bugün annem, ben ve küçük kız kardeşimle ve onun ekürüsü İrem'le İzzet Kaptan'la Bursa'da çok meşhurdur. İstanbul adalara gideceğiz. Şöyle bir kuyruktan böyle bir bilet alıyorsunuz. Kuyruğa gidiyorsunuz. Şimdi gemiye bindik. Ben aşağı indim. Yukarıda oturduğumuz alandan biraz böyle güzel görüntüler çekmek için. Hem de azıcık böyle biraz deniz havası soluyum dedim. Size de şöyle göstereyim etrafımı. Bakın arkadaşlar şurası, tam şurası Trilye Muhallebicisi. Tam şurada Helvacı Ali var. Burası hani Mudanya iskelesi. Tam şurada İzzet Kaptan'ın bilet yeri var. Bilet satış noktası. Oradan biletinizi alıyorsunuz. Sonra da sıraya giriyorsunuz ve gemide istediğiniz yere oturuyorsunuz. Alt katı var kapalı, ikinci katı var açık, bir de üst katı var yine kameranın olduğu yer. Orası da birazcık açık kapalı, yarı açık yarı kapalı. Yani şöyle çok kalabalık oluyor. Biz o yüzden böyle daha tenha bir yer seçtik. Biraz iç kısımda olsa da orada oturacağız. Ama tabii şu an sadece maskemi sizinle konuşmak için çıkarttım. Maskeye hani kurallarına devam edeceğiz. Bu arada aşılarımı da ben oldum. Hadi bunu da söylemek isterim. Her iki dozunu da bu şekilde yani. Çok cüzi bir miktar veriyorsunuz arkadaşlar bu tur için. Mesela bizim şu an katıldığımız turun ücreti 100 TL. Gayet uygun. Hani size İstanbul'u, adaları gezdirecek, iki deniz havası aldıracak. Şöyle havanızı değiştirecek.
So I thought I needed.
Arkadaşlar şansımıza adalarda yangın olduğu için adalara gidemiyoruz. Neyse canımız sağ olsun. Bir boğaz turu yapar, boğaz havası alır geliriz. Bir de böyle bakmak lazım. <laughs> Anne seni diyetisyen görmesin. Şimdi arkadaşlar ben açlıktan ölüyorum. Birazcık bir şeyler yiyeyim, içeyim. Karnımı doyurayım, karbonhidrat alayım, şekerim tavan yapsın bir. Sonra tekrardan konuşalım, olur mu? Görüşürüz.
Bana savaş vermediysen.
Evet arkadaşlarım, bugün maalesef ki yangından dolayı adalara gidemedik. O yüzden kaptan direkt Kadıköy'de bıraktı. Yani bu bir adalar <laughs> gezisi olamadı maalesef. O yüzden böyle Kadıköy turu yapacağız. Kadıköy'e gezeceğiz. Biraz üzüldüm ama olsun. Yapacak da bir şey yok. Güzel. Tam annemlik ki zaten kahvesini alıyor. Her çeşit. Muzlu, böğürtlenli, kakuleli.
Ya.
Anne aldın mı? Neyle alıyorsun?
Tarçınlı.
Tarçınlı.
Evet, bu ara meşhur ya tarçınlı kahve zayıflatıyormuş.
Bakayım. Göster bakayım.
İlk defa deneyeceğim.
Öyle mi?
Ben
Bir tane de bundan istiyor anne. Al.
So I thought I needed. Thought I needed. So I thought I needed.
Evet, şimdi bu çiğ kebaba geldik. Kirece batırılmış kabakları çok meşhurmuş. Deneyelim bakalım. Annemle biz bir porsiyon söyledik. Paylaşacağız. Ben ilk defa yiyorum bakayım kirece batırılmış olanından. Evet, sert mi anne?
İşte eski böyle.
Değişik ama güzel. Ben beğendim.
Evet.
Böyle yapmak isterim mesela kabağı.
Kabak gibi değil sanki.
Aynen, kabak gibi değil de farklı bir tatlı gibi değil mi? Siz beğendiniz mi? Ünlü sen beğendin mi? Beğendim. Gayet güzel. Mükemmel.
Yalnız arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Burası beni anksiyete krizine sokmaya yeter ya. Yani gezmesi böyle. Bizim belki bir ihtimal İstanbul'a taşınma durumumuz var. Ben burada nasıl yaşayacağım onu düşünüyorum. Gerçekten çok kalabalık ve insanlar hiç şu Covid tedbiri, Covid tedbiri hiç bir gram şey yapmıyor ya, umursamıyor. Böyle bir şey ilk defa karşılaşıyorum yani. Bay bay kuşlar, bay bay. Arkadaşlar şimdi vaktimiz doldu. Burada 2 saat geçti. Çok çabuk geçti. Gemiye gidiyoruz tekrardan. İzzet Kaptan'ın gemisine. Gidelim bakalım. Kaptanın gemisine. Bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Durayım. Şöyle bir yerde tuvalete girdik. Hayatımda girdiğim, bakın çok kötü tuvaletlere girdim ama hayatımda girdiğim en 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 kötü tuvaletti. Travmam oldu resmen. <laughs> Bilmiyorum ya, iğrençti ya. Bir de ücretli. Yani hayır, ücretli veriyorsun abi, birazcık bir gıdım su dök ya. Çok berbattı. Neyse, orada çok sıcakladım. Biraz hava sıcak. Neyse bakalım, dönüyoruz. Çok umduğum gibi olmadı ya arkadaşlar. Hani gerçekten bilmiyorum, adalar kısmı dediğim gibi yangın sebebiyle dediler bize. Dün yangın çıkmış. Bugün adalara sokulmuyor falan dediler. İnsanlar giremiyor dediler. Yani üzüldüm. Yani sırf Kadıköy'e gelmek için de bilseydim gelmezdim yani. Hani en azından bir gün öncesinde söylenebilirdi diye düşünüyorum ama tabii böyle kişiler genellikle söylemez turlar. Yani en nihayetinde adam bizden aldı, paraya bakıyor. Neyse bilmiyorum yani de ya yine de fena geçmedi. Annem sevdiklerimin yanında ama hani değmezdi yani bu zahmete. Onu demek istiyorum. Sabah erken kalktık falan filan yetişmek için. En azından şey yapmazdım o kadar. Acele etmezdim yani. Gemiye. Merdivenlere çıkalım bakalım.
Göre göre yandı yıllarım. Gönlümde açan gonca gül olmadan kırıldı. Senin eserin bu yorgun.
Biraz akşam olduğu için üşüdük. Kaldım üstüme. Güzel esiyor çünkü. Yani bugün tam öyle aşırı umduğum gibi olmasa da yine de fena değildi. Anın tadını çıkartmak lazım. Keyif almak lazım. Gün batıyor. Mudanya'ya yaklaşık bir saatimiz falan kaldı. Kaptan <laughs> yavaş yavaş gemiyi götürüyor. Olsun, keyifli bir yolculuk. Öyle.